Arkadaşlar herkese merhabalar. Bol kazançlar dilerim. Bugün Zoren için kritik bir gündeyiz. Neden? Teknik olarak baktığımız zaman orada. Şimdi satışlarında 12 milyardan 16 milyara %32'lik bir artış var arkadaşlar. Brüt kârda aynı şekilde yakın bu orana. Esas faaliyet karındaki artış %10, yani karlılığını o kadar fazla sürdürememiş, devam ettirememiş. Ancak net dönem karında arkadaşlar çok büyük bir avantaj görüyoruz. Çok büyük bir pik yaptı. İkinci çeyrek bilançoda. Şimdi öz kaynakları 20 milyar 300 milyon. Şimdi benim için şu önemliydi. Bir şirket kendini ne kadar sürede amorti ediyor. Bakın Zoren'e geldiğimiz zaman 26,5 milyarlık bir piyasa değeri var. Yani ben bu şirketi 26,5 milyar versem diyorum, alsam 20 milyarı var zaten. Geriye kalan da 6 milyarı da yaklaşık 1,5 senede amorti ediyor mu? Ediyor. O zaman bu şirket benim için ucuzdur diyorum. Bakın ben bu şekilde hisse seçiyorum. Bu şekilde hisse alıyorum. Tamam, enerji sektörleri pahalı şey ama elimde tutuyorum ama ne yapıyorum arkadaşlar? Bu şekilde ucuz şirketleri de portföyüme dahil ediyorum. Bu tarz şirketleri bulmakta piyasa değeri araştırma analizinden geçiyor. Yani FAVÖK marjı, FD FAVÖK oranı benim için her şeydir diyebilirim aslında. Şimdi çeyreklik net FAVÖK'te bir değişim yok. Net karda bir düzelmeler oldu arkadaşlar. Bu karlılık bu şekilde giderse bir problem yok. Peki Zoren'de biz neyi görüyoruz? Bakın daha öncesinden buradan bir düşen kanal vardı. Bu kanalı kırdı. Burayı söylemiştim zaten. Burası tekrardan çalıştı arkadaşlar. Şimdi ise bakın daha önce 5.30 seviyesi dirençken şu anda bakın bu direnç burada kırıldı. Üstel yönlü hareketini yaptı. Ondan sonrasında neresi diyoruz biz? Tekrardan 5.30 seviyesine geldi. Yani ne olacak peki bu durumda? Bakın Fibonacci seviyelerimizi de düzeltelim. 5.30 seviyesi artık destek olarak kullanılacak. Yani burası kırılırsa bakın işler sarpa sarar mı? Sarar. 5 liralar, ne bileyim şuradaki gap boşluğu nerede? 4.73'lere kadar düşme durumu var. Ancak RSI ve VT cross seviyeleri zaten düşük. Hani buralara düşerse bedava olur. Ancak şurada bakın bir destek bölgemiz daha var bizim. 5 lira 11 kuruş seviyesinde. Maksimum düşeceği 5.11'dir. 5.11'in altı bizi stop eder. 4.70'leri bekleriz zaten. O şekilde bir görüntü var. Ancak şu an için bugün karar günü Zoren'de. Bakalım nasıl bir hareket izleyecek bir görelim. Daha öncesinden arkadaşlar hani bir düşüşü de şu an alım için uygun yerde ama gerçekten dediğim gibi piyasa değeri gerçekten çok düşük. Bu şirketi alıp tutabileceğiniz uzun vadeli tutulabilecek şirketlerden bir tanesi. Peki bir de iş yatırım menkul değerlere bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada da 13 Zoren'de de biz aslında bir dakika Zoren'i incelerken biz şurayı da atladık. Bakın ortalama biz 2,5 milyar, yarım milyarda tekrardan kar etse bile hisse başı karı 1 buluruz arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi yüksek olduğu için Şirket gitmiyor. Bunun nedeni de Zoren'in gitmeme derdi de o. Şimdi %32 30'lik halka açıklığı, %32'lik halka açıklık oranı var. Hisse başı kar 1 lira arkadaşlar. Bunu biz 8 FK'dan çarparsak 8 lira eder değer buluruz. FK'yı 12 FK gösteriyor şu anda. 12 FK'dan çarparsak 12 lira eder değer buluruz. Yani kendini katlayabilecek potansiyeli olan şirketlerden bir tanesi. İş yatırım menkul değerlere gelelim. Bakın bu benim çok beğendiğim bir şirket. Son bilanço da öyle. %68'lik satış artışına rağmen esas faaliyet karında %250'lik bir artış var. Yani karlılığını daha da arttırmış arkadaşlar. %30'luk öz kaynak artışı var. Net borç yani alacaklı konumunda da %80 yaklaşık iki katına yakınlık bir alacaklı pozisyonu var. Yani alacaklı pozisyona gelmiş şirket. Finansal borçlarda da aynı durum söz konusu. Bu birazcık kötü. Finansal borçların yüksek olmasını istemezdik tabii ki de arkadaşlar. Şimdi 13,5 milyarlık öz kaynakları var. Şirketin bakın burada 63 milyar gibi bir piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Şimdi 63 milyara ben bu şirketi alsam ne diyorum? 13 milyarı burada, 50 milyar nerede? 50 milyarda arkadaşlar bakın net dönem karı 9 aylık 7 milyar. Son ayda tekrardan 2.93 milyarlık bir kar açıklasa 10 milyar. Kendini 6 senede amorti ediyor mu? Ediyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Peki iş yatırım menkul değerlere bir hedef fiyat belirleyecek olursak bir belirleyelim bakalım. Tamam. Buradan bir belirleyelim. Bir gelelim biz hisse başı karı ne bulacağız? 1,5 milyarlık ödenmiş sermayesi var. 7.1 milyarda kar var. 10 milyar olarak bulduk. Yaklaşık 7 gibi bir hisse başı kar olacak arkadaşlar. 8 FK'dan çarparsak zaten nereye bulacağız? Biz 56 lira seviyelerini bulacağız. Ancak 56 lirayı bulmadan önce hemen rakip analizine geldim. Bakın burada bir FK ortalaması aldım. Burada FK'yı ne görüyoruz? Tekrardan 7 civarı görüyoruz. Yani <coughs> 55-56 lira seviyelerine kadar İşmen'i takip edebiliriz arkadaşlar. Peki teknik analizi nasıl? Hemen ona bir bakalım. Tabii internetimiz, bu ara internetlerde bir problem var. Neden ben de bilmiyorum. Vallahi çok ilginç. Heh, şimdi geldi. İnternette bir problem var. Şimdi arkadaşlar bakın bir teknik analiz olarak baktığımız zaman biz şurada 44 lira 20 kuruş seviyesinde bir direnç görüyor muyuz? Bakın hatta 42 10 seviyesi desek daha doğru olacak buraya. Öyle mi desek?
Tabii şu çalışan seviye 42-42 pardon. 42-42 arkadaşlar bizim direnç seviyemiz. Burasının hacimli kırılmasını istiyoruz. Normalde arkadaşlar burada kırılım geldi diyebiliriz. Üstel yönlü hareketini bekleyebiliriz. Şirketin de 63 liralara gitmesini çok rahat bekleyebiliriz. Ancak şu an teknik olarak baktığımız zaman daha ikinci mum gelmediği için arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Tekrardan bir geri çekilme olabilir. Bu geri çekilme seviyeleri nereler peki? Hemen bir onu inceleyelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir bakalım. 38.16 birinci desteğimiz arkadaşlar. Burada bir destek seviyemiz var. Aynen 38.16 güzel. Bakalım burada onun altında neresi var? 37.46 var. Onun altında da arkadaşlar hangi seviyemiz var? Bu seviye çok çalışmamış ama çalışır mı bilmem. 35.90 biraz kademeleri sıkı arkadaşlar. Yani o şekilde söyleyeyim. Ancak gerçekten aşağı düşerse bu seviyelerden alım yapabiliriz. Uzun vadeli hedef fiyatındaysa zaten bakın trend kanalının üstüne yaklaşmış durumda. Uzun vadeli hedefinde arkadaşlar ilk kısa vadede 50 lira gelecektir. Ondan sonrasında 65 liraların gelmesi hiç zor değil. Peki şuraya da gelelim arkadaşlar. İnternet gitti. Artık burada gelmeyelim. Herkese bol kazançlar diyelim.